Söz ve beste kategorisindeki sekiz aday: Gökhan Şahin, Parçalansın Zaman, Betül Taflan, Gittin, Kübra Şenyaylar, Tükendim, Emek Özdemir, Yoktan Savaş, Ayfer Temizel, İstanbul Orada, Burak Akyol, Öylece, Doruk Ereşter, Deniz Kabuğu İçindeki Kız, Barlas Akanaraz, Buzdan Kale. Peki söz beste kategorisindeki arkadaşlarımızı nasıl dinleyeceksiniz? Şimdi ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlarımızın isimleri var. Bu isimlere tıkladığınız zaman arkadaşımızın şarkısına yönleneceksiniz ve onu dinleyeceksiniz. Peki arkadaşlarımıza nasıl oy vereceksiniz? Şimdi videonun sol üst tarafında bir anket e, düğmesi göreceksiniz. Bu düğmeye bastığınızda anketimiz açılacak. Beğendiğiniz, oy vermek istediğiniz arkadaşımıza tıklayarak hemen oyunuzu kullanabiliyorsunuz. Peki arkadaşlar, oylama başlıyor. Ocak ayının başına kadar, yani yılbaşına kadar oylama yapabilirsiniz. Yılbaşında sonuçları açıklayacağım. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere.